Şekilde üç çarpı üçlük kare verilmiş ve A kümesi birden dokuza kadar olan rakamlar olarak verilmiş. Kare, her bir karenin içinde bir rakam gelecek şekilde işlemler yapılıyor. Birinci madde, karenin köşegenleri üzerindeki birim kareyle yazılan sayıların çarpımı beşin tam sayı katı. Karenin sarı renkli en üst satırına yazılan rakamların toplamı da altı olduğuna göre birim karelere yazılma işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Öncelikle köşegen üstündekilerin kesinlikle beşin katı olması için şu ortaya ben bir beşi yerleştirmek zorundayım. Bu bir. beş gitti. İkinci bir işlem. Sarı karelere yazılan sayıların toplamı altı olduğuna göre zaten üç tane sayının toplamı altı olan ne var? Bunlar var. Zaten bunları tek tek buraya yazacağız o zaman. Buraya bir, iki, üç gelir. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı? Diğer kalan ifade dört ve şu ifadeler. Bunlar da şuralara yazılmak zorundadır. O halde işlemimizi yapalım. Sarıdakilerin yer değiştirme ihtimali var. Onlar da üç faktöriyel şeklinde çarpı. Diğer kalan sayılar, beş dışında kalan sayılar da kaç taneydi? beş taneydi. beş tane sayı da beş faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Bu da kaça eşittir? altı çarpı beş faktöriyel oldu. O da altı faktöriyelin açılımı oldu. Yani cevabımız Bursa oldu.